Beyler, herkes işini ortaya koysun.
Beyler, bugün kral benim. Amerikan doları.
Ne Amerikan doları ya? Alman eurosu o.
Ne ya, euroymuş.
O kolundaki ne Kado?
Saat.
Ortaya niye koymuyorsun?
Hoşuma gitti, koluma taktım ya.
Kado, hayırdır? Düne kadar boynundaki zincire laf etmiştin. Ne oldu da ki kolundaki saati masaya koymadan koluna koymuşsun?
Ya Memo, sen niye karışıyorsun? Ben burada Rıdvan'la muhatap oluyorum.
Kado, kolundaki saat senden değerli değil. Ama komünal yaşam. İlk önce ortaya koyarsın, sonra koluna takarsın. Her şeyi birbirimizle paylaşmalıyız. Hem o saat bana pek yabancı gelmiyor.
Ev sahibinin saati o yüzden. Ya arkadaşlar, siz bana niye öyle bakıyorsunuz ya? Adam yılda 3 kez kiraya zam yapıyor. Efe tüfeği de geçmiş. Adamdan çaldığımızı kira olarak geri veriyoruz. Sıkıntı yok bunda. Adam parasını alıyor zaten.
Arkadaşlar, iyisi mi ben bir melemen yapayım da yiyelim.
Yiyelim.
Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer. Ağlama. Bu da gelir, bu da geçer. Ağlama. Bu da gelir, bu da geçer. Evet, melemenimiz de hazır arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz.
Kaldırsana onu.
Buyurun arkadaşlar. Vallahi ekmek de taze. Menemen de çok güzel kokuyor.
Ekmeğimiz de güzel, suyumuz da geldi.
Bu ekmek sanki ufalmış ya la.
Ekmeğin içinden 30 gram düşürdüler, haberiniz yok mu?
Yo.
Ben de internetten okudum ya.
Güya zam yapmamışlar. Ama ekmekten 30 gram çalmışlar.
Fırıncı çalmıştır şerefsiz.
Onu da soralım.
Şimdi bizim bu yaptığımız iş toplum gözünde yüz kızartıcı suç. Pis hırsızlarız yani, öyle mi?
Pis demeyelim de ayıp diyelim Rıdvan.
Gibi.
Peki bu vatandaşın ekmeğinden 30 gram çalana ne diyeceğiz?
İş adamı diyeceğiz.
Onlara sorsan esnaf diyeceğiz. Aman koyayım.
Hepimiz de biliyoruz ki bu düpedüz hırsızlık. Ama onların bu hırsızlığı yüz kızartıcı olmuyor da bizimki neden yüz kızartıcı suç oluyor? Çünkü biz çalmasını bilmiyoruz.